Çok teşekkür ederiz. Alkışlarınızı sonuna kadar hak eden iki isim. İrem Hanım merhaba, Deniz Hanım merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız efendim?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sizleri görmenin mutluluğu içerisindeyiz. Açıkça söyleyeyim, bir de böyle denk gelmeniz, başlangıcı bu şekilde yapacak olmak çok mutlu etti beni. Hatta o mutluluğumu hemen seyircilerle paylaşmak istiyorum. Efendim hoş geldiniz. Alfapetek'e şerefler verdiniz. TV yüzümüzü güldürdünüz. Bir haftadır beklediğimiz gün bugün. Gün şampiyonları bir araya geliyorlar. Kendi aralarında tatlı bir mücadelenin içerisine giriyorlar. A'dan Z'ye elbette. Sonrasında da bu sefer kitap değil, bir tatlı çekimiz var. Biri onu alıp yolculuğuna devam ediyor. Ama biz de arkadaş kazanmış oluyoruz. Güzel zaman geçirmedik mi İrem Hanım?
Evet. Çok güzel zaman geçirdik. Sizle birlikte olmak çok güzel.
Sağ olun. Benim için de öyle. Çok güzel sohbetler ettik. Beraberinde de çok güzel performanslar hediye ettiniz bize. Ama belki o bölümü izlemeyenler vardır. Hadi kendinizi şöyle bir daha bir tanıtın.
Tabii ki. Ben İrem Sarısoy, İstanbul Teknik Üniversitesi'nde peyzaj mimarlığı son sınıf öğrencisiyim. Bir yandan da şehir bölge planlama yandal programımı tamamlamaya çalışıyorum. Uluslararası projelerde aslında peyzaj mimarlığı ve ekoloji üstüne çalışıyoruz. Hobi olarak da gitar çalmayı, müziği, edebiyatı seviyorum.
Bir de kelimelerle arası gayet iyi efendim.
Teşekkür ederim.
Has Yalovalıdır, değil mi?
Evet.
Has Yalovalıdır. İşte zaten eğitimini aldığı dal da aslına bakarsanız Yalova'da çok sık, çok üst noktada bir, değil mi, uğraşıdır peyzaj.
Evet.
Acaba o doğrultuda mı hareket etti? Bu kadar belirli mi, planlı mı hareket eder her zaman dedik ki oho Yalova'yı aşmış kendileri. Şimdiden daha öğrenciyken 4 tane uluslararası yarışmada projesi var.
Evet.
Çok güzel. Tebrik ediyorum.
Uğraşıyoruz. Sağ olun.
Siz yarışmayı seviyorsunuz.
Galiba rekabetçi olabilirim birazcık.
Galiba. Karşınızda da yarışmayı seven bir hanımefendi var.
Evet.
O da seviyor böyle rekabetleri. Pek de başarılı açıkça söyleyeyim.
Evet.
Ankara'dan kalkıp geldiler. Bizi çok mutlu ettiler. Hadi kendisini bir daha bir tanısın izleyenlere.
Merhabalar, adım Deniz Akartuna Keçeli. 31 yaşındayım, Ankaralıyım, Ankara'da yaşıyorum. 3 kedi oğlum var. Şu anda çalışmıyorum. Kelime oyunlarını çok seviyorum. Tekrardan bu fırsat için çok teşekkür ederim hepinize.
Biz teşekkür ederiz efendim. Sağ olun, geldiniz, mutlu ettiniz bizi. Açıkça söyleyeyim, hayran da bıraktınız. Ama bu başlangıç kısmında, tanıtım kısmını biraz hızlı geçiyorsunuz.
Ne demek?
Nedendir bilmiyorum. Mesela eğitimden hiç bahsetmiyorsunuz ki muhteşem bir akademik kariyer öğrendiğim kadarıyla.
Evet, sayılır. <laughs>
Ne okumuştunuz efendim? Teknoloji bilimleri?
Teknoloji ve Bilgi Yönetimi Başkent Üniversitesi'nde.
Galiba yaptınız da mesleğinizi bir süre.
Evet, yani proje alanında ben daha çok çalıştım. Proje yöneticiliği.
Şimdilerde çalışmıyorsunuz ki bize yaramış. Çünkü başka türlü hayatta gelemezdiniz. Ama yine başka uğraşlarınız var.
Bir hobiyi profesyonelliğe taşımışsınız.
Evet, seslendirme üzerine bunun eğitimini aldım. Üzerine de küçük bir stüdyo kurdum evime. Bunun üzerine çalışmalar gerçekleştiriyorum.
Kolay gelsin.
Hani hem hobim hem dediğiniz gibi işe dönüştürmeye çalışarak bir yol izlemeye çalışıyorum.
Ne güzel. Yani anladığım kadarıyla işi başından aşkın iki zarif hanımefendi karşı karşıya geldiniz final bölümümüzde efendim. Hayırlısı bakalım. Güzel başlayacağız. Devamı nasıl gelecek onu öğreneceğiz. Gelsin mi hemen harf tablosu?
Tabii.
Gelsin.
Buyursunlar. A'dan Z'ye bir macera. Buyurun.
Başarılar İrem Hanım.
Aa, onu unutmayalım.
Size de.
İkinize de başarılar diliyorum. Hadiseyi zaten biliyorsunuz. Her birinin içerisinde 6 tane soru var efendim. Hangisiyle haşır neşir olacağımızı da işte bu zar belirliyor. Dön bebeğim. Güzel. 2 puanlık soruyla başladık. Biliyorsunuz ilk satırda öyle çok yüksek yüksek puanlar çıkmaz karşımıza. A'yı bekleyin butona basmak için. Şöyle bir soru. Yenilenden, içilenden, kullanılandan geriye kalan A. Nedir o?
Artık.
Artıktır, 2 puan değerindedir. Kusuruma bakmayın, ben adapte olamadım. Ondan dolayı biraz problem yaşadınız. Şimdi B harfine fırtına gibi gireceğim efendim. Dönüyor zarı. 4 puanlık soru. Okuyalım onu. İçinde doğup büyünen, yaşanılan yer. B. Nedir o?
Barınak.
Barınak olabilir. Böyle sorulduğunda ki sözlükten aldık yani üzerine pek bir şey koymadık. İnsanın aklına barınak geliyor. Ama bu daha böyle metaforik bir tabir. Böyle anaerkil bir konutu anlatıyor bize. Hop!
Baba evi.
Baba evi gibi bir şey, evet. Hop hop hop, bir daha, bir daha.
Baba ocağı.
Baba ocağı 4 puan değerinde. Yerleşti yerine 6 yaptı efendim peteğinize. Haydi C harfi. Kimin yüzüne güleceksin? İrem Hanım'a doğru, İrem Hanım'a doğru. Ben sana yol göstereyim. 3 puan değerinde nasıl sorulmuş? Demiş ki kor ateş anlamına gelir. Şubat-Mart aylarında oluştuğu düşünülür. Sıcaklık yükselişidir. C. Aynı zamanda bir kadın ismi. Şubat ayında önce işte neye düşüyordu? Önce havaya, sonra suya, sonra toprağa.
Cemre.
Cemre onun ismi. 3 puan değerinde. Hızlıydınız, burası daha hızlıydı efendim. Burası daha hızlıydı. Ortası da daha yeni geldik, ilk satırın. Çok başındayız. Ç harfinden de 3 puanlık bir soru çıkıyor karşımıza. Kalıplaşmış bir tabirdir. Bakın şöyle sorduk. Aynı evde yaşayan anne baba ve evlenmemiş çocuklar. Ç. Nedir?
Çekirdek aile.
İşte o kadar. 3 puan kenara. Bu başlangıç olsun. Çok da oyalanmadan hemen D harfinden bir şeyler koparıp üstüne ekleyelim. Neymiş o? 4 puanmış. 7 yapar. Çok güzel olur. Nasıl bir soru peki? Diyor ki meduz veya pelte de denen beyni olmayan bir canlı. D, D, D. Burası bastı. Yalovalısınız, bilirsiniz siz bunu.
Deniz anası.
Deniz anası 4 puan değerinde.
Ayıp mı oldu acaba Deniz'in anasına beyinsiz demek? <laughs> Bilemiyorum. Yoluma devam edeyim. E harfinde güzel güzel sorularım var. 3 puan. Güzel. Kısacık da bir şey. Seviyorsunuz değil mi fantastik edebiyat, şunlar bunlar, Yüzüklerin Efendisi falan. Tamam, buyurun efendim. Fantastik edebiyatın popülerleştirdiği Cermen mitolojisinden bir hayali varlık. E. Nedir onlar?
Elf.
Elfler onlar. 3 puan daha. Önleri değiştirdik. 10'a 9 oldu. Arada sadece 1 puanlık bir fark var. Şimdi F harfiyle birlikte sizin 9'u da kaldıralım artık efendim. 2 basamaklı puanlara. 3. Güzel olur. Nasıl sorulmuş? Demiş ki canlının jeolojik kalıntısı F. Hop hop.
Fosil.
İşte bu kadar. 12. Çok güzeldi. İlk satır sular seller gibi aktı gitti. Şimdi biraz daha haşmetli puanlarla haşır neşir olma zamanı. G harfi bize ne veriyor? Güzel, 5 puanlık bir soru. Sonunda Farsça kökenli bir ek var. Bir tek derdi o yaratır. Onun dışında kökü zaten yaygın kullanılır. Diyor ki çalışma isteğiyle dolu olan, çalışmayı seven kişi. G. Hop.
Girişken diyeceğim.
Girişken değil. Kökü de girişmekle ilgili değil.
Rüzgar.
Rüzgar değil, değil, değil.
Aa değil. Gürüzgar.
Yani böyle çalışmayı, efor sarf etmeyi seviyor. Ha diyorsunuz.
Aa yok.
Burası. Burası bastı. G1 dedim ben de kendisine.
Güç, güçle başlıyor olabilir.
Güç mü? Ha güç.
Gayretkar.
Gayret.
Gayretkar.
Gayretkar değil.
Gayret.
Gayretkar değil. Burası bastı. Başka bir ek lazım sonuna. Aynen öyle bir ek lazım yani. Yine Farsça kökenli ama kar değil. G1. G2. Üzülerek G.
Gayret
Gayret.
zar.
Gayret zar. Hayır değil. Çeken anlamına gelen bir ek bu. Hani mesela çile çeken. Hop. Çile çeken. Çilekar değil.
Gayret kar değil ama.
Kar değil. Aa, G1.
Gayretçi.
Gayretçi. Hayır o da değil.
Gayretkeş.
Gayretkeş. Çile çeken, gayret çeken. Daha başka şeyler de var, girmeyelim oralara. Buyurun efendim, H harfinde daha güzel şeyler vardır. Dönsün zarı. Ne o? 4 puanlık bir soru. Okuyorum. Demiş ki suyun dolup boşalma süresinin hesaplandığı matematik klasiği. He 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 he. Burası bastı.
Havuz problemi.
Havuz problemi 4 puan değerindedir.
17'ye 14 yapar durumu. Çok güzel ilerliyorsunuz hanımlar. Buyurun ilk muallak peteğimize. I mı İ mi? Zar vasıtasıyla öğreneceğiz. 4 puan değerinde. Demek ki İ harfiyle başlıyor. Çok da zor bir soru değil açıkçası. Demiş ki hüsnü zanlı. Bunu boş verin. Maksadı kötü olmayan İ. Nedir?
İyimser.
İyimser midir? Hayır.
İyi niyetli.
İyi niyetli olur. 4 puan katar. Önleri değiştirir. Aa, 21'e 17, 14. Aa, değişti. Yanlış hesap yapıyormuşum. Şimdi efendim iki zara ihtiyacınız var yakalamak için. O yüzden ha gayret. Bunu da size ver.
Teşekkürler.
4 puan değerinde. Nasıl sorulmuş? Demiş ki güvenlik amaçlı dolaşmak. K. Hadi canım.
Kolaçan etmek.
Kolaçan etmek evet ilk akla gelen. Ama ne yazık ki bizim aradığımız cevap değil o.
Kol gezmek.
Kol gezmek kesinlikle doğru cevap. Tebrik ederim. Benim hesabıma göre bu yarışmacının kafasını karıştıracaktı. Sonrasında aslında kötü şeyler için kullanılır filan diyecektim. Öyle yaklaşacaktık. Maşallah hiç ihtiyaç duymadınız. Efendim buyurun. L harfinde de öyle şeyler var. Denk gelir mi? 3 puan değerinde. Hayır. Bu gayet basit bir şey. Buyurun. Yetişkinlerce de rağbet gören devasa oyuncaklarla dolu eğlence alanı. L. Hop.
Luna Park.
Luna Park 3 puan değerinde. 14'e yaptık 17. Şimdi geliyor yenisi. M harfi. Buyurun yine verdim size zarı.
Teşekkürler.
Siz bir 20'yi bulun. Ben de rahatlayacağım. 4 puan değerinde. Nasıl sorulmuş? Yakıştırma yolu tabiridir. Aşırı kalabalık yerler için kullanılır. M. Burası yakıştırma yolu dediğim zaman ikinci kelime zaten belli. Bir şeyi bir şeye benzeterek. Kapıya benzer adam filan. Aşırı kalabalık olduğu zaman neye benzetiyorlardı? M1. Bak basıyor Deniz Hanım. Tık tık. M2. Özür dilerim ama M3. Yaktım kırmızıyı söndürdüm. Şimdi söndü basarsınız.
Mahşer gibi.
Mahşer gibi cevabıyla da PT'yi 29'a taşırsınız. Tamam tamam tamam. 30 olmadan 20'yi görelim yeter. Buyurun efendim. N harfinin zarı dönüyor. 3 puanlık soruda duruyor. Biraz uzun bir cevabı arıyorsunuz bu sorunun neticesinde. Buyurun. Demiş ki eski zamanı anarcasına umutsuzluğu, imkansızlığı anlatan bir tabir. Ne?
Nerede o eski günler? <laughs>
Nerede o? Eskiye gerek var mı? Yok.
Nerede o günler?
Nerede o günler?
Şimdi çıksa bir altılık soru. Nerede o günler gibi mesela. Belli olmaz. 6 değil de 4. O mu Ö mü peki? Ö. Görelim. Yarından sonrası Ö. Hı. Haydi İrem Hanım. Bunu kaçırmayın. Ne zaman görüşeceğiz?
Öbür gün.
Öbür gün görüşeceğiz seninle. 20'yi bulduk. Tamam. Halen 2 zar öndeler. Bu ilki olsun. 5 puan değerindeymiş. Okuyalım efendim. P harfiyle başlıyor cevabı. Olumsuzluklara aşırı iyimserlikle göğüs gerenlere yönelik bir tabir bu. P. Nedir?
Pollyanna.
Polyanna ya da polyannacı. Polyannacılık hepsi olur. 26 mı yaptınız? Çok güzel oldu efendim. R'yi de halledin. Sonrasında 3. satıra rahat rahat girin. R harfinden aman 5 puanlık soru. Çok da kısa vallahi cevabı. Görelim. Uykunun rüya görülen evresidir. R, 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 R.
Rem.
İkisi de biliyor ama burası daha hızlı. Şimdi yani ismi İrem zaten yani. Kaptıramazdı bu cevabı size. Kusura bakmayın. Durum ne oldu? 32'ye 31. Halen öndesiniz. Fakat aradaki puan farkı 1'dir. Buyurun efendim S harfinin zarına. Çok teşekkür ederim. S harfinden size 4 puanlık bir soru okurum. Diyor ki reklam, propaganda ve protestolarda sıkça tekrarlanan ifadeler S. Burası. Düşünüyor. S1 sayarım. Hemen S2 diye sayarım. Hiç beklemem.
Seversiniz.
Severim.
Severek.
<laughs> Severim. S3 derim. Batı kökenli bir kelime aradığımız, onun ismi
Slogan.
Ah.
slogan. Slogan.
Yetişemiyorum ben. <laughs> İrem Hanım çok hızlı.
Neden biliyor musunuz? İrem Hanım geçen sefer de böyle önce şunları bir şey hani sıvandık değil. Hayır tam tersi.
Şey gibi böyle.
Şöyle yapıyor. Şöyle yapıyor. Hiç böyle hareketini anlatmıyor. Şöyle parmaklarıyla bir basıyor mu basmıyor mu? Telepatiyle mi nasıl yapıyor bilmiyorum ama geçen sefer de çok iyiydi. Fark ettim onu. Bakın yine aynı.
Elim üşüyor.
Eliniz düşüyor.
Hala.
Allah Allah. Tamam. Üşümesin üşümesin.
Tamam.
Aynen devam. Buyurun şey harfine. 3 puan. Şöyle bir okuyayım. Hemen bir de buradan okuyayım. Kendini küçük düşürerek etrafındakileri güldüren şey. Burası bastı bu sefer şaklaban cevabıyla.
Şaklaban.
Arayı biraz daha açtı. Şimdi yine iki tane peteğe ihtiyacımız var efendim. Alışkınsınız bu gibi durumlara. Hadi bu ilki olsun. T harfinden 4 puanlık bir soru geliyor. Basit bir şey, pat diye cevaplanır. Okuyorum. Güneşten korunmak amacıyla gerilen örtü T, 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 T.
Tente.
Tente onun ismi 4 puan değerinde.
Bir dört, bir dört daha gelirse beraberlik. U mu Ü mü? Bir de o soru işareti. Zar gelsin, onu hemen çözeriz. 4. Güzel. Beraberliği yakalatabilecek bir puan. Ve de Ü harfiyle başlıyor. Hem de ne kadar kolay bir soru. Kıl köklerine kadar titremek. Ü, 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 Ü. Burası ürpermek cevabıyla 4 puanı kenara koydular.
Ürpermek.
Ah, tam yakalarken bir anda ilerliyorlar. Hep bunu yapıyor Deniz Hanım. Bakalım V harfinde de aynısını gerçekleştirebilecek mi? 5. Güzel olur. Çok güzel olur. Böyle sonuna da ünlem gelir. Öyle bir cevabı vardır. Görelim. Büyük şaşkınlık yaratan durumlarda kullanılan bir tabir ve hop hop hop.
Vay canına.
Vay canına. Ah. Ne yazık ki efendim, ne yazık ki.
Evet.
Y'den de Z'den de birer tane 6 gelse toplamı 12 ne eder? 47. Bir puan farkla kaçırırız. Efendim bir alkış verelim Deniz Hanım'a. Ama bu muhteşem performans da bence bu güzel alkışları hak ediyor. Bir de İrem Hanım'a. Hadi o zaman Y'nin zarı gelsin. Onu da bir döndürelim. Son iki sorumuz ilki 4 puan değerindeymiş. Hemen okuyorum. Diyor ki uçak yolcularının bilet işlemlerini yapan görevli Y. Bu uçmuyor. Bu şeyde. Neydi? Ayakları şeye basıyor. Neye basıyor? Hı? Hop.
Yer görevlisi.
Yer görevlisi güzel. Yer görevlisi hoş. Ama yani uçak demişken.
Yer müdavimi.
Yer müdavimi mi? Seviyorum uçakları.
Yer hostesi.
Yer hostesi daha güzel.
Evet.
Buyursunlar. Şimdi dönüyor Z harfinin zarı. Önce gelsin, sonra dönsün. Z harfinden de huzurlarınıza 3 puanlık bir soru. Sonunda 2 ile birlikte azıcık kalabalık, canlılık, dirilik anlamına geliyor. Z ile başlıyor. Nedir o?
Zindelik.
İşte bizzat kendisi.
İrem Hanım.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Bu ne demektir efendim? Siz artık hevesi kursağında kalan yarışmacılar listesine böyle altın yaldızlarla yazıldınız. Arzu ettiğiniz zaman üzerinden bir ay falan geçsin, tekrar buraya gelirsiniz.
Tamam.
Hatta biz özel bir bölüm yaparsak, sizin gibi listedeki diğer isimleri bir araya getirirsek ilk arayacaklarımızdan birisisiniz.
Teşekkür ederim.
Gelir misiniz?
Gelmeye çalışırım.
Vallahi çok mutlu edersiniz. Bir kocaman alkışlar lütfen. Deniz Hanım'ı da tebrik edelim. Müthiş yarışlar. Kocaman alkışlar.